Bugün Brawl Stars'ta yirmi dört saat boyunca rengarenk challenge yapıyoruz. Yani bütün renklerden var arkadaşlar. Hemen bu arada arkadaşlar rengarenk challenge demişken e, profilimi rengarenk yaptım. Yani yeşili var, mavisi var, sarısı var, beyazı var, siyahı var. Yani siyahla beyaz birazcık değişik durdu. E, zaten Supercell I D fotoğrafımda turuncu ve sarımsı gibi. Bu arada rengimi de buradan e, pembe yapmak istiyorum ki çünkü pembeye dair bir şey yok Mortis'in şu e, şeylerinden, yarasasından başka. Hemen karakterimizi alalım. Arkadaşlar ilk karakterimiz e, Chester. Yani Chester'ın şu an bu kostümünde gayet fazla renk var. Hemen bu arada arkadaşlar Ruhlar Savaşı'ndan vazgeçtim ben son videodan sonra. Baya kötü bir oyun gibi geliyor bana şu an. Sıcak bölge oynayacağım. Başlayalım. Arkadaşlar oyunumuza başladık başlamasına ama karşı takımda Tick var ki e, hiç sevmem. Ve Chester var ki Chester'ı da hiç sevmem. Yani karşı takımda olmasını istediğim bir karakter değil. Ama neyse sıkıntı yok. Bizim takımda da Chester'la Tick var. Sıkıntı değil, kapışırız. Kapışırız bu arada. Karşı takımla bizim takımın karakterleri neden aynı lan? Hakikaten bir baktım da bu arada bot, bot iki nokta sıfır diye at mı olur birader? Sen şimdi neden kendi takı kendi adına bot dedin de benim burada sinirlerimi tepelettin? Bu arada bir şey diyeyim mi? Ne dediğimin farkında değilim ama e, git buradan Chester birader, bu kadar başlar başlamaz da yeniliyor olamayız ya. Ya aynı takım arkadaşları, yani aynı karakterler neredeyse. Yani aynı takım arkadaşları derken aynı karakterler demekten bahsettim bu arada. Kanka çok kaşındın ama ya. Ya gözünü seveyim birazcık yürüyün gidin ya. Şu tiklerden çektiğimiz nedir ya? Yani şu tiklerden çektiğimiz nedir be birader? Hayatımda sevmediğim karakterler arasında ilk ikiye girer ya. İlk birde tabii ki de arkadaşlar e, hangisi olabilir, hangisi olabilir? E, uyuzluk açısından ilk birde bu arada e, herhalde Piper olabilir kanka benim. Piper da bayağı e, uyuz bir karakter ama Tick gerçekten belki bire bile girer ya. O kadar sevmediğim bir karakter. Baksana birader, adamlar karşı daireyi doldurdu, bir de bizim daireye geliyorlar ya. Çok sinir oldum şu an birader. Bu arada e, git buradan, git buradan, git buradan, git buradan ama ya ben alayım ya. Ya kanka. Of abicim of, cidden of. Neyse tamam abicim, güzel, neredeyse eşitiz. Ya çok çok kaşındın ama kanka, orada beş yüz can, elli canım var orada. Ya ya git git. Bir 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 kere de gelme ya, uyuz ya, yürü git ya. Ya yürü git ya, dislike çekeceğim ya. Yürü git birader, git birader, git ya, git. Ya git, göbek bağım bende mi kesildi birader? Hayırdır ya? Git, yürü git. Allah Allah. Tamam birader, çok internet şu an biraz sinirlenmiş olabilirim birader ama karşı takıma Chester'a sinir oldum. Abi Chester'a uyuz oldum, Chester'a. Oh iyi olsun, canıma değsin ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Adam yok. T N O F'yi de T N O F'yi. T N O F'yi sadece onun üstüne gideceğim. Sadece Nofa'ya abi. Sadece adamın hayat psikolojisi bunun üstüne kurulu herhalde birader. Ben bu kadar uyuz bir karakter görmedim. Neyse bu arada kazanıyoruz. Tamam abi, güzel şu an. Şu an beni tek motive eden şey kazanmamız abi. Bir de sizin bastığınız like'lar bu arada arkadaşlar. Like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bunu da buradan söylemiş olayım bu arada otuz saniye kaldı. Ya sen de bir git ya. Birader gel oğlum oğlum hiper şarjını da ya bu kadar kolay yenilemezsin ya ya. Neyse tamam kazandık. Oh şu an çok mutluyum. Oh dislike'ımı da çekeceğim de görünmüyor. Olsun olsun olsun. Evet arkadaşlar oyunumuza başladık. Şöyle olduğunuz gibi kardeşim bence şu an gayet güzel bir takım arkadaşlarımız var. Karşı takım güzel midir orasını bilemem. Karşı iyi oyunculara sahip değil sanırım. Ama bir şey diyeyim mi? Ne zaman böyle desek eleniyoruz ha. Ne zaman karşı takım çok kötü desek, bizim takım çok iyi desek on dakika falan, on dakika diyorum lan, on saniye falan olmuyor. Ee, yeniliyoruz ama büyük ihtimalle şimdi öyle olmayacak arkadaşlar. Çünkü gayet güzel takım arkadaşlarım var. Hemen bu arada şuradan Spike gel koçum buraya sen. Sen kime şekil yapıyorsun be? Hemen şöyle bir kaçalım bu arada. Ee, tamam abicim şu an şu an güzel ilerliyoruz. yüz sekiz canla da ortaya gitmeseydim daha güzel ilerleyebilirdik. Neyse sıkıntı yok. En azından zaten bu turu kazanırız diye düşünüyorum kankacığım. Karşı takımın iki elması var nasıl olsa. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya birader. Onları alırdık be. Birazcık yardım, birazcık yardım birader. Yani az önceki e, bağırışlarımdan sonra şu an böyle birazcık e, sakin konuşmam bence gayet güzel oldu. Hemen oğlum sen orada bir tıkılı kal ya. Sen eyvah oğlum orayı nasıl kırdınız çıktınız la? Ya bir git ya, bir git ya. Ya bir git ya biraderim, sen ne benim peşimde dolaşıyorsun ya. Ya az önceki Chester şimdiki Mortis var ya. Bir durmadılar ya. Bu arada kardeşim var ya git buradan git. Git Shelly git, sen de git. Shelly sen de git. Spike'ı da al git. Hadi ya. Hadi size on beş T L verdim. Bakkala git ekmek al gel hadi. Hadi. Bu arada arkadaşlar olduğunuz şehirde ekmek fiyatları nasıl? Yani İstanbul'da yaşamıyorsanız çoğu yerde aynı da belki İstanbul'da bile aynıdır. Ee, git bu arada Shelly git, gözünü seveyim git ya. Ben sana ekmek al demedim be birader. Neyse tamam sıkıntı yok. yediye yediyiz nasıl olsa diyecekken. yediye sıfır. Birader o elmasları alıp kaçsaydınız çok güzel olurdu ha. O elma... Oo bir de sende mi elmaslar? Gel buraya koçum. Gel buraya koçum. Gel buraya oğlum, sen yürek mi yedin kahvaltıda lan? Yürek yemiş herhalde. yedi elmasla benim üstüme koşuyor birader diyeceğim de. Şu an birader çok kıyasıya bir beraberlik var. Ee, gel gel hızı hız birisine. Oo gel. Gel. Hayır birader hayır ya. Ultinin son dikeni ayağıma çarptı ve öldüm cidden ya. Oğlum bir şey diyeyim mi? İkimiz de on elmas on elmas olacağız ha galiba sonra diyecekken. Gel. Gel abicim gel. Gel. Tamam bu arada benim yedi elmasım var. Ben şöyle ileri gideyim de. Yani yedi elması alsalar da bir şey olmaz. Yani koruyayım, maksat korumak. Bu arada o elmasları almaya gitme kanka. Zaten geri sayımdasın sen ya. Sen, sen kal orada, sen kal orada. Geri zekalı bir de bana sıkıyorsun. Neyse tamam güzel. Arkadaşlar köpek balığı kolt aldım ama şöyle emojilerini de altına çekmek istiyorum. Böyle renkli emojilerini e, altına çek. Bu arada bu kalsın ya. Bu güzel, bu da kalsın kankacığım. Şöyle paylanço efektiyle dislike efekti tüm oyuncularda var diye biliyorum. Kanka bunlar da kalsın. Ben zaten şu renkli yatacağım sadece. Başlayalım. Evet arkadaşlar oyunumuza savaş topunda başladık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi birader karşı takımla bizim takım neredeyse aynı değil. Bizim takım daha iyi.
Ama karşı takımda Eli karakteri var ki Eli karakteri bence en güçlü karakterler arasına, hatta birinci sıraya bile girebilir kankacığım. Adamın hem canı iyi, hem kostümleri iyi, hem e, vuruşları iyi. Bence gayet güzel bir karakter. Yani aslında Eli karakterini de alabilirdim. Ama ben Sandy'yi seçtim. Pardon, Meg'i seçtim. Neden mi Meg'i seçtim kardeşim? Çünkü yirmi dört saat her şey efsanevi videosunu çekmek için birazcık daha efsanevi karaktere ihtiyacım vardı. Ben de dedim ki Sandy karakterini alayım ki efsanevi videosunu çekeyim. Takipçilerim efsanevi videosunu da istiyor. Ee, bu arada arkadaşlar e, Eli karakterini hemen şöyle alalım. Bu arada arkadaşlar sizin için e, Eli karakterini seçmedim. E, neyse yapacak bir şey yok. Zaten Eli karakterini illa alacağız. E, bu arada doksan üç karakter mi ne var galiba? Galiba bu arada. Çünkü Supercell her zaman karakter getiriyor. E, benim zaten yetmiş karakterim açık. Şu an bayağı bir karakterim açık. Hayır, hayır, ölme. Oh tamam, çok güzel. T M yetmiş iki Lemon gol atmış arkadaşlar. Limon dediğine göre herhalde Eldrain'in ekipten biri diyecekken bu arada arkadaşlar Eldrain'i, yani Tukan abiyi seviyor musunuz? Tanıyor musunuz? İzliyor musunuz? Yani Brawl Stars izleyenler daha çok Tukan abi tarzı YouTuber'ları veya yayıncıları bilmiyor. E, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Zaten e, Brawl Stars şu an bu arada ne dediğimi ben bilmiyorum birader ya. Çok çok yani saçma sapan konulara giriyoruz da bir şey diyeyim mi? Çok kolay bir şekilde gol atabilecekmişim gibi geliyor ya. Ya bir şey diyeyim mi? Yardıma birisi gelirse çok kolay gol atacakmış gibime geliyor. Tamam. Arkadaşlar şu an şu an şu an çok iyi bir karakter. Oğlum bir şey diyeyim mi? İki videodur ne oluyor lan? Dur dur. Dur, Edgar geldi. Melek Edgar. Oy tamam abi. Tamam, çok güzel. Çok iyi ya. Çok iyi ya. Abicim şu an hiç beklemediğim şeyler oluyor. Geçen videoda arkadaşlar Cordelius çıkarttım bu melek hediyelerinden. Hani işimize yaradı. Evet, işimize yaradı. Tamam, güzeldi güzeldi. Hemen Edgar'ı alalım bari. Arkadaşlar kapanışı da bu karakterle yapalım. Kendinize iyi bakın, abone olup yorum yapıp yorum ya ee işte onları yapın. Bay bay.